Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Oyunun ismi Anla Beni.
Real love, now I break through to show to you that I'm more good than I am bad. I work it out, I work it out.
Bu oyunda bana Ceyhun abi ve Dominik'teki best friend'im Erva bana yardımcı olacak. Hadi oyuna geçelim. Şarj aleti.
Kiraz.
Şarj aleti.
Sandalye.
Şarj aleti.
Şanslısın.
Şarj aleti.
Şans adası.
Şarj aleti.
Şarj, şarj, şarj aleti.
Yes!
Aa!
<laughs>
Şarj aleti. Şeker.
Çatal.
Hayır, şeker.
Sahne.
Şeker.
Şaka.
Şeker.
Ne?
Şeker.
Çatal.
Şeker.
Ne?
Şeker.
<laughs> Ne?
Şeker. Bak, bak ağzıma şeker. Şeker.
Sahne.
Şeker. Şek, şekerim şeker.
Krem. Ne?
Şeker.
Şeker.
Yes!
Ya.
Buldu.
Klor. Klor.
Pilot.
Klor.
Pilot.
Klor.
Kilot.
<laughs> Klor. Klor.
Kilot.
Kil, gay, klor, klor.
Kilon. Pilon.
Klor.
Kilon.
Klor. Klor. Klor.
Kilon.
Klor.
Anlamam. Duyamam.
Klor.
Pilot.
Klor.
Lon.
Klor.
Kil. On.
Klor.
Kiroz.
Klor.
Kiraz.
Klor, klor.
Kil.
Klor.
Kilon.
Klor, klor.
Kilon.
Klor, klor.
Kiroz. Kiroz da ne? Ki, ki, kiroz.
Klor. Klor. Kurbanın olayım. Krol. Krol.
Kiroz.
Klor. Bak, klor.
Kirol. Kirol.
Klor.
Kirol.
Yes.
Dergi.
Terlik.
Hayır, dergi.
Demlik.
Dergi.
Ne?
Dergi.
Demlik.
Dergi. Dergi.
Ne?
Çok kolay. Dergi.
Pas, pas.
Pas. Sigara.
Kaşık.
Sigara.
Ne?
Üf püf sigara.
Bir daha de.
Sigara.
Sigara.
Ha! Yes! Oldu.
Serseri.
Tavsiye.
Serseri.
Terlik.
Serseri.
Takvim.
Serseri.
Terk et beni.
Serseri.
Mandalin.
Serseri.
Sen deli.
Serseri.
Sen belli.
Serseri.
Sen.
Serseri.
Sen deli.
Ser.
Sen.
Serseri.
Serseri. Sers, serseri.
Serseri. Yes.
Yes. Bardak.
Bardak.
Yes.
<laughs>
Nasıl buldu?
Masa.
Metal.
Masa.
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 Çakmak.
Sabun.
Çakmak. Çakmak.
Çakra.
Aha! Çakmak.
Çakra.
Çakmak.
Çakmak.
Yes!
<laughs>
Cüzdan.
Sandviç.
Neyini kaybetti? Cüzdan.
Sandviç.
Cüzdan kaybetti ya. Cüzdan.
Bir daha de.
Cüzdan.
Cüzdan.
Yes!
<laughs>
Anahtar. A anahtar.
Kahvehane. Ne?
Neyi açarsın? Anahtar.
Kahvaltı.
Kapıyı anahtar.
Kruvasan.
Anahtar.
Ne?
Anahtar.
Anahtar.
Yes!
Ha?
T-shirt.
Ne?
T-shirt.
Komodin.
T-shirt.
Ne?
Giyiyorum t-shirt.
Rekor.
T-shirt öyle gibi. T-shirt.
Rekor.
T-shirt.
Ne diyor?
T-shirt.
Teflon.
T-shirt. T-shirt.
Şezlong.
T-shirt.
Ne?
T-shirt.
Rekor. Ne diyorsun?
T-shirt.
Şezlong.
T-shirt.
Teflon.
T-shirt.
Ne?
Shirt.
Ağzını oynat.
T-shirt.
Tişört.
Yes!
<laughs> Priz.
Bitti. Pirinç.
Priz.
Biri.
Priz. Priz.
Domates.
Priz.
Polis.
Priz.
Polis.
Priz.
Pil.
Priz. Priz.
Pire.
Priz.
Pas.
Terlik.
Battaniye.
Terlik.
Pabuç.
Terlik.
Temiz.
Terlik.
Terledin.
Terlik.
Temizlik.
Terlik.
Terlik.
Yes.
Yeah.
Sabun.
Yağmur.
Sabun.
Havlu.
Sabun.
Sabur.
Sabun.
Şampu.
Sabun.
Salon.
Sabun.
Sa.
Bun.
Sabun.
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 <laughs> Patlıcan.
Poşet. Poşet.
Puro.
Poşet. Poşet. Poşet.
Paket.
Poşet.
Poşet.
Kibrit.
Kupon.
Kibrit. Kibrit.
Kirpik.
Kibrit.
Kibrit. Yeah!
Çıngırak. Çın, çıngırak.
Çıta. Çıtır.
Çıngırak.
Kızartma.
Çıngırak.
Terlik.
Çıngırak.
Çıta.
Çıngırak. Çıngırak.
Çıngırak. Yeah!
Kulaklık.
Sarma.
Kulaklık.
Kel. Anlamıyorum.
Kulaklık.
Vurdum duymaz.
Kulaklık.
Safari.
Kulaklık.
Kül bastı.
Kulaklık. Kulaklık.
Kulaklık. Kolonya.
Kolonya.
Yes. <laughs> İlk defa. Biber.
Biber gazı.
Biber.
Pipet.
Biber. Biber.
Biber.
Biber. <laughs> Dünya.
Cüce.
Dünya.
Cacık.
<laughs> Acıktı galiba.
Sünger.
Dünya.
Sucuk.
Dü- Dünya.
Sütyen.
Dünya.
Silah.
Ya.
Külah.
Dünya. Dünya.
Külya.
Dünya.
Güya.
Dünya.
Külya.
Dünya.
Külya ne?
Dünya.
Gülya.
Dünya. Dünya. Kiraz.
Yılan.
Kiraz. Kiraz.
Sıçan.
Kiraz. Kiraz.
Kral.
Kiraz. Kurban oldum. Kiraz.
Kiraz.
Kiraz. Termos.
Şampanya.
Güzel olurdu olsaydı. Termos.
iPhone.
Termos.
Gel boş. <laughs> Gel boş.
Termos.
Sarhoş.
Termos.
Sarhoş.
Termos.
Termos.
Yes! Arkadaşlar videoyu çekerken biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Dominik'ten selamlar.
Real love, now I break through to show to you that I'm more good than I am bad. I work it out, I work it out.